Mezar iftarı, gururumuz Binali Yıldırım. Bu kutlu davanın büyük yolcularından Başbakanımız Binali Yıldırım geliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı Sayın Binali Yıldırım geliyor. Çalın Erdoğan, gün bugündür. Binali Yıldırım geliyor.
Bütün bakanlık Zilleti kahret vatan düşmanını çeksin o
Türkiye'nin mimarlarından Erzincan'ın gururu, Büyük Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılı Türkiye'sinin büyük devlet adamı Binali Yıldırım Başbakan olacak. Erzincan gözün aydın olsun.
Bayramımızı, bayramımızı milletçe kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu yirmi iki Mayıs, yani bu pazar günü ikinci olağanüstü büyük kongremizi gerçekleştireceğiz. Bununla ilgili bütün parti teşkilatımız, mahalle temsilcisinden genel başkanına ve bütün kademelerdeki mensuplarımız canla başla hazırlıklarımızı büyük bir oranda tamamladık. AK Parti demokrasi şölenine, büyük kongreye hazır. Yapılacak kongrede genel başkan adayı olarak zaten şahsımı gösterilmiş olmasını dolayısıyla tüm parti mensuplarıma, teşkilatıma bir kez daha gönülden teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Erzincanların en mutlu günü.
Aydınlık yarınlara vesile olacaktır diye düşünüyorum ve milletimize şunu buradan Diyarbakır'a, Diyarbakır'dan hunharca katledilen vatandaşlarımızın yanına onların acılarını paylaşmaya gitmeden önce bir şeyi söylemek istiyorum.
Çok gururluyuz, onurluyuz. Bakanım, Sayın Bakanımızla ne diyelim, heyecanlıyız. Heyecandan ne söyleyeceğimizi de bilmiyoruz. Bizler ticaret odası olarak dün de onun arkasındaydık. Bugün de arkasındayız, yarın da arkasında olacağız. Erzincanlar olarak onunla gurur duyuyoruz. O bizim gururumuz, efsanemiz.
Milletim rahat olsun. Bu terör belasını Türkiye'nin gündeminden çıkaracağız.
Proje adamı. Türkiye'ye çağ atlatacak inşallah. Çok mutluyuz, çok teşekkür ederiz.
İbrişim kuşak oy oy. Her ona dokunmaz böyle bir aslan. Allah Allah deyip geçer genç Osman oy oy.
Erzincan için özel bir gün. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi ile birlikte ülkemizde gerçekleştirilen yatırımların büyük bir bölümünün mimarı Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımız Binali Yıldırım AK Parti Genel Başkanlığı'na, oradan da Başbakanlığa doğru yürüyüşünü kutluyoruz. Erzincan'ın ve ülkemizin makus talihine dur diyenlerin iktidarını kutluyoruz. Duble yolları, havaalanlarını, hızlı trenleri, dev köprüleri, bileşimde dünya standartlarında hizmetleri ve bu vatanın evlatlarına sunan ekibin lideri Sayın Bakanımız Binali Yıldırım'ın Başbakanlık yolunda ilerleyişini kutluyoruz. Şehrimizin içinde olduğu, olduğu kadar ülkemizin de çok verimli bir dönemin gerçekleştirileceğine inanıyoruz. Kalkınan, büyüyen, bölgesinde ve dünyada lider bir Türkiye'nin inşası devam edecektir. Türkiye büyüyor ve daha da büyüyecektir. Bu kutlu davanın bayrağı başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ardından gururumuz, medarı iftiharımız, hemşehrimiz Binali Yıldırım Beyefendi'nin omuzlarında yükselecektir.
Erzincan sizinle, bu millet sizinle, Allah sizinle. Yolunuz açık olsun.
Bu yağmurda beraber yürüdük bu yolları. Rabbime hamd ediyorum. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Bu mesuliyetli görevi üçüncü kez Erzincan'a bahşettin. Bizi utandırmadın. Ya Rabbi bundan sonra bu görevler zor görevler. Bakanımıza, Sayın Binali Yıldırım'a bu konuda yardım et. Sizler de hemşeriler olarak hepiniz dua edelim. Bir kere her şeyden önce değerli arkadaşlar, bizim kurucu genel başkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız ve liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu davanın lideridir. O ne diyorsa o. Birileri bunu anlamak istemiyor ama bu bir realitedir. Bu davanın bir lideri vardır. O davanın lideri de kimi işaret etmişse, başımıza getirmişse biz ona itaat ederiz ve sonuna kadar da gideriz. Ve bu davada ben hep şöyle diyordum. Sayın Bakanımız Ulaştırma Bakanı olarak bu AK Parti iktidarının on dört yılında Türkiye Cumhuriyeti'ne yaptıklarıyla Erzincan olarak onunla gurur duydum. Ve AK Parti iktidarının yüzde elli icraatını Sayın Bakanımız yaptı. Cenab-ı Allah şimdi yüzde yüzünü ona bahşetti. Allah utandırmasın. Erzincan'a da, Türkiye'ye de, bütün ailesine de hayırlı uğurlu etsin. Bizler daha bu iş bitmedi. Görev yeni başlıyor. Şimdi Erzincan İl Teşkilatı olarak ilçe teşkilatlarımızla, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla organizasyonu yaptık. Bir hafta on gündür çalışıyoruz. yüz yirmi beş tane araç planladık. Şimdi bu araçları doldurmak ve bu coşkuyu oraya taşımak, Ankara'ya taşımak bizlerin görevi. Değerli Erzincanlılar, başbakan çıkarmak kolay değil, onu taşımak kolay değil. Ancak buradan oraya, Ankara'ya gelip bu çileye katlanıp orada temsille bu oluyor. Şimdi Erzincan'da herkesten, televizyonları başında, medyadan bizi dinleyen kim varsa lütfen rahatını bozacak, iki gün gelecek o kongreye katılacak. Bu kadar aracı tuttuk, planladık, kimseden para istemiyoruz. Gelip o araçlarla sadece Ankara'ya gidip o kongreye katılmasını istiyoruz. Bu bizim için çok önemli. Bakın bizimle yarışan bir de İzmir var.
İzmir İl Başkanı ile konuştuk. Onlar da hazırlık yapıyorlar. Tabii Binali Bey İzmir Milletvekili hesap olması hesabıyla. Ama onlara şunu söyledim. Biz üç bin kişiyle geliyoruz. Biz Erzincan olarak yüz yirmi beş araçla oraya katılacağız. Erzincan'ın nüfusu iki yüz yirmi beş bin. Siz dört milyon. Siz bizi geçemezsiniz. Bizi mahcup etmeyin ve Erzincan'ı orada üç bin kişiyle temsil edelim. Cumartesi günü saat beşte partinin önünden, AK Parti binasının önünden araçlarımız kalkacak. Bütün planlamalar yapıldı. İlçeler ilçelerden, beldeler beldelerden kalkacak. Erzincan'ın merkezindekiler de partinin önünden kalkacak. Bu ana kadar bize yardımcı olan sivil toplum örgütlerinden ticaret odası, esnaf odası, sendikalar, belediye başkanlarımız hepsine çok teşekkür ediyorum. Ve hepsinden büyük katkı aldık ve onlarla beraber inşallah bu mesele AK Parti meselesi değil arkadaşlar. Bu mesele Erzincan meselesi. Bu mesele Erzincan'ı temsil etmek. Bu mesele Erzincan'a hizmet demek, Türkiye'ye hizmet demek.